Gibi davranıyorsunuz diyor. Burada biz bunları söylediğimiz zaman.
Ya bu adam cahil. Peki sen bu sözüne inanıyor musun? Adam cahil. Adam öyle bir konuma gelmiş ki sen neresinden tutsan inanç yönünde adam çürümüş. Adam çürümüş. Evet. Adam çürümüş. Böyle insanlarla pek uğraşmayın. Uğraşa uğraşa bir sinirlenin küfrettin mi onun o hali seni küfüre götürür.
İşte geliyor dalaşıyorlar bu bize işte geliyor.
Dalaşıyorlar da ondan kurtulmasını becerin. Hoca sana birkaç soru soracağım, cevap ver. Tamam yavrum dedi. Yalnız ben cevabı Kur'an-ı Kerim'den veririm, senden de dedi. Sorduğun soruyu Kur'an-ı Kerim'den isterim. Eğer bunu bana böyle yapmazsan dinin gider, imanın gider, avradın boş olur, kafir olun. Ben Kur'an-ı Kerim'den anlatacağım. İnanmazsan gene Kur'an-ı Kerim'e göre dinin gider, imanın gider, avradın boş olur diye de adam korktu diyor. Ya şimdi size sorulan soruları cevap verirken biliyorsanız Kur'an-ı Kerim'den verin. Biliyorsanız hadis-i şeriften verin. O kafirler ne yaparsan yap, o kafirliğinden kurtaramazsınız. Onların kulûbihim marada. Kalbine Allah marazlanmış. Mühür vurmuş. Allah muhafaza. Çayınızı için.
Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de ayet olarak buyurur ki gaybı benden başkası bilmez der. Ama Ali İmran suresinde diyor ki gaybı peygamberler bildirdiklerini bilir diyor. Hızır Aleyhisselam da Musa Aleyhisselam'la konuştuğu zaman Musa Aleyhisselam diyor ki bana sana öğretilenden öğret diyor ayet-i kerimede. Bunlar hepsi birbirini gördüğü halde bunlar niye gaybı Allah'tan başka kimse bilmez deyip kestirip atıyorlar baba?
Şimdi Serkan'ım ayet var. Evet. Gaybı Allah'tan gayrı kimse bilmez. Ama Allah'ın bildirdiği de hariç. Allah'ın bildirdikleri hariç. Allah o gaybı, mesela mübarek peygamberimizin bir devesi kayboldu. Arıyor arıyor bulamıyor. Kafirler diyor ki şuna bak, peygamberim diyor devesini bulamıyor. Evet diyor, ben peygamberim, Allah bildirmezse bulamam diyor. Allah Cebrail'i gönderdi. Ya Muhammed, deven şu depenin arkasında çalı yerken yuları takılmış orada. Git. Mübarek peygamberimiz koştu. Deveyi orada buldu. Ey diyor insanlar, Allah bildirirse bilirim. Bak Allah bana söyledi, devem buradan, gidin koşun. Kafirler geldi ki deve orada. Çoğu imana geldi. Ebu Cehil de içindeydi, inat etti gelmedi. Ebu Cehil'in Müslümanların çoğalmasına en çok Ebu Cehil sebep oldu. Arkasında bir grup insanla gelirdi, peygamberimize soru sorardı.
Mesela elinizin içinde çocukken taş alırdık. Hangisinde hangisinde diye. Bu oradan kaldı. Ebu Cehil diyor ki ya Muhammed diyor, elini şöyle yaptı. Sen peygambersen elimin içinde ne var bil haydi. Mübarek peygamberimiz buyurdu ki Allah'ın bildirmesiyle bilirim dedi. Benim peygamberliğimi ben söylemeyeyim de elin içindeki taşlar söylesin derken taşlar kelime-i şehadet getirdi. <laughs> Taşları kaldırdı attı. Sihiri diyor taşlara da geçti Muhammed'in. Böyle bunlar. Allah o kalpleri mühürlenen insanlardan bizleri uzak kılsın.
Amin.
Dua edin kurban, dua edin. Peygamberimiz çok çektirdiler. Çok çektirdiler. Allah'ım inşallah cennette onun cemalini görmeyi, sancağı altında cem olmayı, ona komşu olmayı hepimize nasip etsin inşallah.
Amin.
Hepimize. Evet buyurun. Bu din garip geldiği garip gider dedikleri budur Serkan'ım. Doğru düzgün cevap veremeyen alimler bu dinin. Şimdi alim iki türlüdür. Alemi yapan alimler var, alemi yıkan alimler var. Bu Kur'an-ı Kerim'in dışına çıkan alimler, alemi yıkan alimler. Bunlar çok tehlike. Alemi yapan alimler bu tarikat alimleridir. Titreyerek. Mesela Kur'an-ı Kerim'e ayete mana verirken 50 kere düşünür. Bir yerde bir hata etmeyeyim diye. Mesela özür dilerim. Öyle insanlar var ki alimim dedi. Kur'an tefsir ediyor adam. Kül tablası yanında sigara içe içe Kur'an tefsir ediyor. Bu Kur'an yarın buna davacıdır. Bak, tütün içe içe Kur'an tefsir edilmez. O Kur'an Allah'ın kelamıdır. O kitap öyle bir kitap ki kuru yaşını ararsak onun içinde. Böyle hafife alacak bir kitap değil. Bütün kitapların en efdali, yani öbürler de efdal da, yani öbürlerin hükmü kalktı, hüküm süren Kur'an-ı Kerim'dir. Artık İncil, Tevrat falan filan onlar hükmü kalktı ki ta onlar zamanında kitaptı. Allah'ın kitabı. Biz onları inkar etmiyor. Şimdi hüküm süren Kur'an-ı Kerim'dir. Onun dışına çıkan dinden imandan çıkar. Ona inanmayan dinden imandan çıkar. Peygambere inanmayan dinden imandan çıkar. Evliyayı inkar eden dinden imandan çıkar. Evet. Evliyanın sen nesini inkar edeceksin? Şimdi Ebu Bekir'in halinden anlatsam çoğunuz inanmazsınız. Ömer'in halinden anlatsam onu unutun. Osman'dan anlatsam onu unutun. Bunlar İslam'ın temel taşıdır. Allah şefaatlerinden nail etsin inşallah.
Evet, sorun bakalım. Şimdi Serkan'ım, Müslümanlar ileri giderken Allah'a doğru şeytan onun ilerlemesine veya önüne perde çekmek için 72 türlü hilesi var. Mesela diyelim ki sen Allah'a doğru gidiyorsun. Hep söylüyorum size. Karıyın suretine girer, oğluyun suretine girer, babayın, anayın. Şeytan her kılığa girer. İki kılığa giremez. Biri peygamber kılığına, biri de hakiki evliya. Senin bu gidişatını sana mal etmemek için, sana yar etmemek için 70 takla atar, Allah muhafaza. Eğer o adam da çürükse gitti, o da gitti. Evet. Evet. Ya Adem'i aldattı. Ya. Adem'i aldattı ama Cenab-ı Allah Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetini çok sevdiği için şeytana pek fırsat vermedi. Daha evvel şeytanlar çıkardı böyle cennette oradaki olanları gelir rahiplere anlatırdı. Muhammed Aleyhisselam Allah peygamber olarak gönderdiğinde Allah artık bunları göğe çıkmaktan men etti. Biz diyor ateş kullesiyle onları engellemiyor mu? Bu kayan yıldızlar ateş kullesidir. Onlar çıkarken Allah o ateş kullesi, kayan yıldızlar onların çıkmasını engelleyendir. Biz böyle bir peygamber ümmetiyiz. Allah'ın şefaatine nail buyursun inşallah. Evet.
Baba, siz sohbetlerinizde diyordunuz. Kul kulluğunu zekarette bilir ama iş işten geçer. O zekarette ne oluyor baba? Nasıl biliyor orada?
Ya şimdi zekaret bazen uzun sürer. Mesela benim bir arkadaşım var. Müftü muavini çocuk. Babası 6 aydan beri zekarette. 6 aydan beri. O çocuk geliyor beni götürüyor bazen oku baba diye. Çocuk müftü muavini. Ya adam öyle. Yatıyor. Şimdi uzun böyle müddet zekarette olan insan da çok günaha var demeyin. Veya aniden ölüp giden de vay ne güzel öldü gitti demeyin. O Allah katında. Uzun müddet zekarette olanın belki biraz Allah günahına kefaret olarak. Evet. Allah günahına kefaret olarak. Ya aniden gidene de ha ne güzel gitti, ele düşmedi deyip fetva verilmez. O Allah katında. Allah bilir artık. Evet. Nice sahabe zekareti çok sürdü. Evet.
Perde mi kalkıyor o esnada baba?
Tabii ya. Şimdi kul kulluğunu zekarette bilir derken Onun boşa geçirdiği günler önünden film şeridi gibi geçer. Pişman olur. O günleri boşa telef ettim diye pişman olur. Yalnız tabii ki Ezrail'in ona ne surette gözüktüğü çok önemlidir. Ezrail kapıdan girerken eğer o salih bir insansa, abdesti, namazı, zikri var ise onun mezar olacak yerinde orada 70 arşın açılmış hazırdır. Oradan bir demet gül alır gelir. O da kapıdan girerken mis gibi kokar. Zekarettekinin yüzü güler. Hani derler ki güler yüzlü gidiyor. Burnunda kokar o gül. Ezrail yaklaştığında bu der ki Ezrail'e çabuk bu aşığı maşuğuna kavuştur. Ezrail de bundan biraz konuşmak ister. Çünkü salih kul. Evet. Onun için ruh çok zor girer, çok da zor çıkar. Bazı insanlarda. Evet. Öyle beni bir cenazeye götürdüler. Gittim. Allah muhafaza. Gözleri dışına çıktı çıktı girdi. Çıktı çıktı girdi. Gözüm böyle gördüm, hala böyle tüylerim tiken tiken. Ya. Allah'a dua edin. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de buyurur ki ben beni zikredeni diyor cehennemde yakmaktan haya ederim. Onların zekaret anı da kolay olur, hesap anı da. Mesela hep size anlattım. Sırat Köprüsü'nün üstündeki soru sorulan büfelere çok dikkat edin. Birinci büfe kelime-i şehadet. Mesela eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Bu birinci. Burayı verdikten sonra da namaz büfesine gelirsin. Altta cehennem kükrüyor. Nerede verememişsen oradan al aşağı yaparlar. Onun için burada Sırat Köprüsü'nde sorulan soru. En son anı da çok özür dilerim, cenabet gezenler içindir. Bak dikkatli olun. Bizim buradaki çırpınmamız, çarpınmamız bu Sırat Köprüsü'nün üstündeki sorulara cevap vermek içindir. Evet, Peygamberimiz öyle buyuruyor. Bak, Allah muhafaza, orada yağmur gibi dökülenler de var. Bir kısmı sürüne, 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 sürüne vay. Ama etler böyle saçak saçak hararetten cehennemin. En son geçer şöyle döner bir bakar, beni buradan kurtaran Allah'a hamdolsun diye. Artık o cennet görevlileri ona oradan alır, orada hayat ırmağı var. Orada yıkar geri güzelliği, insanlığı, daha da güzelliği o cennete götürürler onun. Hikaye çok uzun. Bu insanlar şu üç günlük dünyaya aldanıp ebedi Allah'ın narına duşar olmasınlar. Evet. Tabii ki Allah'ın kahrı da hoş, lütfu da hoş. Allah kendine kulluk yapana kahretmez. Ona lütufkar davranır. Allah çok merhametli. Allah'ın şefkati, merhameti acayiptir. Okyanus denizinden su almakla bitirir mi? Öyledir. Sen yeter ki ona kul olmaya çalış. Evet. Evet, bir şeyler sorun.
Hepsini anlat da soracak bir şey kalmadı ki babam.
Sorun kurbanım, sorun. Mustafa'm sorun. Öyle abilerim, öyle. Elinizi ayağınızı öpeyim. Şu kafesteki ruh kuşu çıkmadan kulluğumuzun idraki içerisinde olalım. Allah'a kul olalım, Habibine ümmet olalım, pirimize, şeyhimize mürid olalım. Kim ne derse desin, helal lokma yiyerek, doğru kelam konuşarak Allah'ın huzuruna tertemiz varalım. Eli boş, yüzü kara gitmeyelim. Ey ölüm! Sen ona sor. Bu ölüm acısı öyle bir acı. Peygamberimiz öyle buyuruyor. Bazı insanlar 300 kılıç darbesi gibi darbe yemiş gibi acı çeker.